Sana bir sır vereyim mi? Şikayet etmeyi bırakmadığın sürece hayatında yaşadığın sorunlardan kurtulamayacaksın. Çünkü sen o şeyden ne kadar çok şikayet edersen onun enerjisini o kadar arttırıyorsun. Farkında olmadan istemediğin o şeye güç veriyorsun. Çünkü beyin böyle çalışır. Sen neye konsantre olursan, ona enerjini, zamanını ve fokusunu verirsen onu büyütür. Bunu unutmayın. Özellikle gece yatmadan önce ne düşündüğüne dikkat ederek yatmalısın. Evet, çünkü retiküler aktivasyon sistemi bir sonraki gün gece sen her neyi düşünerek yatıyorsan onunla ilgili konuları çoğaltarak, büyüterek ve seçerek senin hayatına geri getirecek. Peki sen buradan <laughs> baktığında şu an gece yatmadan önce istemediğin şeyleri düşünerek yatmayı mı tercih edersin? Yoksa hayatında olmasını istediğin şeyleri düşünerek ve yaratarak mı yatmayı tercih edersin? Seçim senin.